Ben Profesör Doktor Yıldız Değirmenci, nöroloji uzmanıyım. Yani halk arasında bilinen tabiriyle beyin, sinir ve kas hastalıkları uzmanıyım. Ancak bu çok geniş bir alan, takdir edersiniz. Benim özel ilgi ve çalışma alanım hem bilimsel hem klinik olarak Parkinson hastalığı ve hareket bozuklukları. Bunun içinde titremeler var, kasılmalar var, istem dışı hareketler var ve hepimizin bildiği Parkinson hastalığı var. Parkinson hastalığı aslında sinsi başlangıçlı, yavaş seyirli, ilerleyici tabiatta olan, esas itibariyle beynimizde dopamin denilen maddeyi salgılayan hücrelerin kaybıyla, harabiyetiyle karakterize bir hastalık. Namı diğer nörodejeneratif, yani sinir hücresi harabiyetiyle giden bir hastalık. Bu nedenle ilerleyici bir vasfı var. Biraz sinsi başladığı için geç fark edilebiliyor ama en sık karşılaştığımız belirti, hastaların bize en sık başvurduğu belirti titreme. Elde olabiliyor, ayakta olabiliyor, çenede olabiliyor. Hastalar genellikle daha önceleri yoktu ama şimdi sakin dururken, herhangi bir şey yapmazken sağ elimde veya sol elimde tek taraflı başlar. Titremeler başladı diyerek geliyorlar. Biraz muayene ettiğimizde görüyoruz ki bu titreme gerçekten sakinken, dinlenim halindeyken ortaya çıkıyor. Çay içerken, tepsi taşırken veyahut da günlük işlerini yaparken, yani hareket halindeyken rahatlıyor. Bu gibi durumda gerçekten Parkinson hastalığı olabilir mi diye hastalarımızı ele alıyoruz. Tabii ki tek başına titreme yeterli değil. Bizi izleyenler umutsuzluğa kapılmasınlar çünkü hemen herkes de her yaşta titreme olabilir biliyorsunuz. Heyecanlandığımız durumlardan tutun da guatr dediğimiz hastalıklara kadar uzayabilen bir marj bu. Burada mutlaka yavaşlığın da olması, katılığın da olması, ilerleyen dönemlerde denge bozuklukları, yürüyüş bozukluklarının olması, daha da ilerlediğinde ruhsal durum değişiklikleri, kişilik değişiklikleri, uyku bozuklukları, ağrılar, çok geniş yelpazede bir hastalık aslında Parkinson hastalığı. Riskli durum ileri yaşta görmeye alışık olduğumuz bir hastalık. Yani yaş ilerledikçe görülme sıklığı artıyor. Ne demek istiyorum yaş ilerledikçe derken? Genellikle 60'lı yaşlar ve üzerinde görmeye alışkınız biz bu hastalığı. Ancak asla genelleme yapamayız. Mutlaka 50 yaşın altında gördüğümüz, hatta 20 yaşın altında gördüğümüz Parkinson hastaları da var. Ancak en temelde ileri yaş bir risk faktörüdür diyebiliriz. Sporadik deriz biz, yani birçok faktörden etkilenir. Ancak daha genç yaşlarda başlamış, ailesinde sorguladığınız zaman dedesinde, amcasında, dayısında Parkinson hastalığı öyküsü olan bu genç kişilerde mutlaka ve mutlaka aile öyküsünden yola çıkarak genetik bir geçiş olup olmadığını anlamak gerekir. Buna yönelik tetkikler yapmak gerekir. Parkinson hastalığının en sık rastladığımız belirtisi titreme. Bu titreme ellerde olabilir, ayaklarda olabilir, çenede olabilir ama bir özelliği var. Her titreme tabii ki Parkinson hastalığı değil. Lütfen bizi izleyenlerimiz karamsarlığa kapılmasınlar bu anlamda. Heyecanlandığımız durumlardan tutun da birçok dahili hastalıklar, vitamin mineral eksikliklerinde bile, tiroid disfonksiyonu dediğimiz, guatr dediğimiz hastalıklarda bile titreme olabilir. Bunu ayrı bir yere koyalım.
Parkinson hastalığının titremesi sakinken, dinlenim halinde ortaya çıkan, genellikle tek taraflı başlayan, ne demek istiyorum? Örneğin sağ elinde titreme. Yakınları veya hastalarımız bize bu şekilde gelirler. Herhangi bir problemi yoktu babamın, dedemin veya amcamın ama son zamanlarda bakıyoruz dururken sağ elinde hap yuvarlama deriz biz, para sayma deriz. Küçük ince gösterdiğim gibi bir titremeyle şikayetiyle gelirler. Bu gibi durumlarda hemen muayeneye ve öyküye dönerek bir takım sorgulamalar ve değerlendirmeler yaparız. Çünkü tek başına titreme bile yeterli değil. Klinik tanı esastır Parkinson hastalığında. Bu şikayetle gelen hastada katılık var mı? Yavaşlık var mı? Bazen titremeyle değil, direkt katılık, yavaşlıkla gelirler. Ben eskiden çok rahat sağ kolumu kullanıyordum ama şimdi sağ tarafımı, sağ elimi kullanırken daha yavaş hissediyorum diye gelir. Sanki güçsüz gibi diye ifade eder hasta ve yakını. Bakın, katılık, yavaşlık, titreme, daha ileri gidelim, yürüyüş bozuklukları, denge bozuklukları zaman içinde eklenir. Bu gibi durumların varlığında tanı koyamazsak eğer daha ileri evrelerde hafıza problemlerinden tutun, kişilik davranış değişikliklerinden psikiyatrik ve duygu durum bozukluklarına kadar ilerleyebilir. Hemen yelpazenin ters tarafına gidelim. Bu hastalık bu belirtilerle ortaya çıkmadan yıllar yıllar önce, 10 ila 20'li yıllardan bahsediyorum. Kendini uyku değişiklikleri, uyku bozuklukları, ağrılar, onun dışında konstipasyon dediğimiz kabızlık gibi bulgularla kendini gösterebilir. Mutlaka eşlikçi bulgular var mı Parkinson'u düşündüren aramak lazım. Bu da takdir edersiniz ki gerçekten eğitimli, bu konuda eğitilmiş biz nöroloji hekimlerinin, özellikle hareket hastalıkları ve Parkinson hastalığıyla uğraşan nöroloji hekimlerinin çok dikkat ettiği bir konu. Çünkü erken tanı tüm hastalıklarda olduğu gibi bizim için de çok önemli. Parkinson hastalığının olmazsa olmaz tedavisi ilaç tedavisidir. Tüm dünyada ve Türkiye'de bugün itibariyle kabul gören standart, altın standart deriz biz. Tedavi basamağı birinci basamak ilaç tedavisidir. Size tanımından bahsederken ifade ettim aslında. Beyinde dopamin dediğimiz madde eksik dedim. Öyleyse ne yapmalıyız? Dopamini bir şekilde yerine vermeliyiz, yerine koymalıyız. İşte biz ilaçlarla bunu yapıyoruz. Dopamin öncülü maddelerle, dopaminmiş gibi davranan maddelerle, ilaç tedavileriyle tedaviyi düzenliyoruz. Ama bu çok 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 önemli bir konu, altını çizmeliyim. Her Parkinson hastasının tedavisi kişiye özel düzenlenmesi gereken, kişinin yaşına, eşlik eden hastalık bulgularına, var olan özürleyici bulgularına, titreme mi, katılık mı, yavaşlık mı, neden yakınıyor hasta? Eşlik eden tansiyondan tutun, şeker hastalığına, kalp hastalığına, eşlik eden hastalıkların varlığına, ilaç kullanımlarının varlığına kadar, hastalık süresine kadar çok dinamik olarak değerlendirilip ayarlanması gereken bir süreçtir. Yani ben hep şöyle ifade ederim, çok duyacaksınız belki söylemlerimde. 70 yaşındaki Fatma Hanım'ın Parkinson hastalığı tedavisiyle 70 yaşındaki Ahmet Bey'in Parkinson hastalığı tedavisi asla aynı olmayacaktır. Parkinson hastalığının tedavisi hekimin, hastanın ve hasta yakınının kol kola ilerlemesini gerektiren, sıkı ilişkiler içinde olmasını gerektiren bir tedavi şekli.
Ben hep şöyle ifade ederim. Biz hastalarımız ve hasta yakınlarımızla bir aile gibiyiz tanıştığımız andan itibaren. Hepsinde bana ulaşabilecekleri iletişim numaram vardır. 7/24 her zaman ulaşabilmeliler. Çünkü bu hastalık bu şekilde sıkı tedaviyi gerektiren, sıkı takibi ve sıkı iletişimi gerektiren bir hastalık şeklidir. Demek istediğimin daha net ifade edecek olursam, hastalığı tanıdık, tanısını doğru koyduk, yaşına uygun, bulgularına uygun, tedavisini uygun bir şekilde ilaç tedavisini başladık. Tanımlamada ne demiştik? İlerleyici karakterde. İlerledikçe ortaya çıkacak bulgulara yönelik dinamik tedavilerimizi yenilememiz gerekir. Bu tedavileri doğru zamanlama ile, doğru süreler ile, doğru kombinasyonlarla, tek ilaçlarla değil bazen hastalık ilerledikçe farklı ilaçların birbiriyle etkileşimi şeklinde kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Sıkı takiplerle çok iyi bir şekilde götürmemiz gerekiyor. Burada sadece bize değil gerçekten hasta ve hasta yakınlarına da çok iş düşüyor. Doğru tanı koyduk, doğru tedaviyi uyguladık, uzun süre devam ettik. İlk 5 yıla biz balayı evresi deriz. Yani doğru tanıyla, doğru tedaviyle hastalarımız bütün bulgularından arınmış bir şekilde çok rahat normal hayatlarını sürdürebilirler. Ama hastalık ilerledikçe süreç devam ettiği için bir zaman sonra ağızdan alınan ilaç tedavileri yetersiz cevap vermeye başlar. Önceki iyilik halini tam sağlamamaya başlar. İşte bu durumda umutsuz değiliz. Kullandığımız alternatif tedavi yöntemlerimiz var. Bunlara biz cihaz destekli tedaviler diyoruz. İçinde beyin pili var, pompa tedavisi dediğimiz cilt altından veya bağırsaktan verdiğimiz infüzyon tedavileri var. Yani asla umutsuz değiliz. Tabii bu tedavilerin hangi Parkinson hastası için hangi tedavinin uygun olduğunu belirlemekte konuyla ilgili Parkinson ve hareket hastalıkları uzmanı olan nöroloji hekimlerince verilmesi gereken çok ayrıntılı ve çok önemli bir karar. Çünkü tedavinin başarısını belirliyor, hastalarımızın iyilik halini belirliyor, yaşam kalitelerinin yükselmesini sağlıyor gerçekten. Parkinson hastalığının tedavisinde başarıyı belirleyen en önemli unsur tabii olmazsa olmaz doğru tanı konulması, doğru tedavi başlanması, sıkı takiplerle devam edilmesi ve hastalık bulgularına uygun tedavinin dinamik olarak düzenlenmesi. Ama bir o kadar da önemli olan hekimin hasta ve hasta yakınlarıyla çok iyi iletişim halinde olması gerekiyor. Çok sıkı ilişki içinde olması gerekiyor. Hasta ve hasta yakını korkmadan bizlere ulaşabilmeli. Ki her aşamalarında, her adımlarında yanlarında olabilirim. İnanın bana Parkinson hastalığı tedavisinde benim klinik pratiğimde ve tecrübemde başarımı belirleyen en önemli unsurlardan bir tanesi de bu. Hep söylüyorum biz çok büyük bir aileyiz diye bu cümlenin altını dolu dolu söylüyorum. Gerçekten öyle. Çünkü böyle olduğu vakit Her durumda müdahale etme şansınız olabiliyor ve hastalarımızın iyilik halinin devamını sağlayabiliyoruz. Hiç umutsuzluğa kapılmayalım. Evet, tamamen ortadan kaldıran bir tedavi şu an itibariyle dünyada ve Türkiye'de yok ama sevinerek naçizane söylemek isterim ki bu konuyla ilgili araştırma yapan bilimsel grupların içinde de yer alma fırsatı bulduğum için, Avrupa Akademi Nöroloji bünyesinde de eğitici görev aldığım için rahatlıkla söyleyebilirim ki bizi izleyen hastalarımız lütfen umutsuzluğa kapılmasınlar. Hastalığı yok etmeye yönelik çalışmalar her geçen gün artarak devam ediyor. Umarım 1-2 yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra ne kadar süremiz varsa bir gün bunları konuşmak üzere buluşuruz. Hastalarımıza, hasta yakınlarımıza benim hep tabirimle bizim büyük Parkinson ailemize çok önemli bir mesaj vermek istiyorum. Benim için bugün en önemli mesajı bu. Asla umutsuzluğa kapılmasınlar. Bizim sloganımız hep şu olmuştur: Parkinson asla son değildir. Çünkü bugünkü tedavilerle hali hazırda bütün bulgularımızı yok edebilerek, hayatın içinde aktif kalmalarını sağlayarak, egzersizlerini yapmalarını, dans etmelerini, okumalarını, sosyalleşmelerini salık vererek, iyi beslenmelerini, iyi uyumalarını, kendilerine iyi bakmalarını salık vererek ileriki zamanlara sağlıkla, afiyetle çıkmalarını hedefliyoruz. Dolayısıyla asla hayattan kopmasınlar. En ufak bir sıkıntıda hekimlerine ulaşmaktan çekinmesinler. Yeni hastalığa tutulmuş olanlar, yeni tanı almış hastalarımız asla umutsuzluğa kapılmasın. Çok güzel bir evredeler, hızlı bir şekilde tedavileri başladığında tamamen normal şekilde hayatlarını sürdürebilirler ve önlerinde çok uzun bir zaman var. Yeter ki konuyla ilgilenen hekimlerine, ilgili hekimlere ulaşmaktan asla çekinmesinler ve bir aile olduğumuzu unutmasınlar. Hepsini çok seviyoruz. Buradan bu mesajı vermek istiyorum.